Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Seymen. Bugün Papers, Please oynuyoruz. Tek başımayım. Çünkü tek kişilik. Oo, bu kadar. Tamam, bu kadar espri yeter, hadi. Başlayalım. Şimdi kaçıncı günde kalmıştık? Üçüncü gündeydik. En son bizi bombalamışlardı, o yüzden askerlerimiz artmış. Biraz da nefes nefeseyim arkadaşlar. Aşağı inip abime cüzdanını verdim, unutmuş. Tamam, gelin hadi. Evraklarını ver. Hmm, şimdi bin dokuz yüz. Tamam. Tipler uyuyor. Azoka'ya giriş bileti Antegria'dan geliyor. Cins kadın mı? Bu kadın mı? Bu ne lan? Bu kadın mı abi? Yapma öyle bir şey. Nasıl? Abi şu andan sonra oyunu bırakmaya karar verdim. Ee, bu son bölümümüzde falan. Şimdi hadi. Şunu onayla geçsin gitsin yürüsün. Kadınmış. Gel bakayım. Şimdi bu da kesin kadındır ha. Hey, senin şeyin nerede lan? Ver lan giriş şeyini. Giriş biletini ver. Mal. Kesin biletinde yanlış bir şey var. Tarih aynen. Mal. Beyinsiz. Nasıl lan? seksen iki on bir yirmi. Ha. Tamam. O da doğru. Başka neyi var? Orbistan. Erkek. Yer Skal. Bakalım Skal. Orbistan'da Skal diye bir yer hatırlamıyorum. Bölge haritası. Orbistan. Skal. Ha tamam. Hadi geç, yürü git. Bakayım başka bir şey. Niko. Tam bir Kürt. Hadi yürü git. Gel bakayım.
Ya niye yavşıyorsunuz ki yani? Douglas'ın tüm fantezileriniz için. Salak ya, şu tipe bak ya. Gelmiş bana yavşıyor, şu tipe bak ya. La yürü git ya. Al, al şunu git. Şş, bunu alın bunu. Bunu alın hapse atın bunu. Bunu alın hapse atın. seksen iki tamam, bu tamam. Al sen bunu. Bakalım şimdi seksen üç. Kadın. Impor'dan geliyor. Tamam, her şey doğru gibi. Hmm, bir dakika. Şimdi şu bölge. Tusun. Tusun Keido. O ne ya? Abi o nasıl bir şey? Tusun Keido. Impor. Ha, varmış. Tamam. Bir de arkadaşlar Happy Wheels videoları da çekmeye başlayacağım. Ee, onlar da çok güzel. Yani çok güzel bir oyun gerçekten. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Pink Vice'e gel, avayı sor. Bu cidden bize yavşadı, şu an gidiyor yani. Şuna varsan baksana. Erkek gelene vereyim. Al sen bak, yakışıklısın, al bunu. Bu kızla yat gece. Bak bu gece. Hadi. Bayın diye. Neyse. Hey. Böyle işler yok. Lütfen kurallara uyalım. Yok öyle şey. Ver lan. Soracak mıyım? Abi sorsana. Veri uyuşuyorum. Aa, yabancı değil değil mi lan bu? Yabancı değiller kesin. Doğu Giresun, Arsoka. Tamam aynen. Şimdi seksen üç tamam. Michael tamam. Arsokalı erkek. Tipler uyuşuyor. Tamam hadi. Justin Bieber. Ne alaka lan? Ya yürü git. Gelsin sıradaki. Ver bakayım evraklarını. Terörist saldırısını duydum. Hala çalışabildiğin için şa- Sana ne lan? Oğlum sana ne, bu adamı deli etme. on bir yirmi beş tamam. Şimdi bu seksen üç tamam, erkek. Bence kadın bu. Neyse. Ne? Let's ki. Abi. Abi. İsme bakar mısın? Let Siki. Birleşik Federasyon. Ne biçim oyun bu ya? Kimlerle uğraşıyoruz biz ya? Bakayım neredesin? Great Rapid. Tamam hadi yürü git.
Bak bunda bir yanlışlık var ama. Hadi be git yürü. Sus lan. Mal. Gelsin sıradaki hadi. Aa teyze. Yok abla. yirmi dokuz on bir. Bir dakika, bunun süresi bugüne değil. Sen yanlış geldin abla herhalde ya. Ya kes be. Sanki bilmiyorum mal. Yürü. <clears throat> Sesim niye böyle lan? Yürü git. Salak. Gelsin sıradaki. Tipe bak ya. Giriş vizesi. Hmm, şimdi. seksen üç tamam. Trigulorian erkek. Tipler uçuyor. Burada bak saçını şu kaldırmayı unutmuşsun. Bak buna dikkat edeceksin ha. Buna dikkat edeceksin yani. Edeceğim ona dikkat yani. Ülkeden ülkeye geçmek o kadar kolay değil. Şimdi Republia. Ha, şuna bakmadık. seksen üç. Tamam. Artoka. Hadi yürü git. Problem çıkartma, ağzını yüzünü kırayım. Şimdi lan ne oldu be? Geçe Geçersin. Oğlum sen, sen dalga mı geçiyorsun? En büyük ülke ülke. Sen ne ayaksın? Oğlum şunu alın gidin ya şuradan. Ver, ver lan şu şeyleri, pasaportunu ver lan. Yürü git mal salak. Gelemezsin bir daha buralar. Mal. Yürü. Uç. Pasaportun nerede lan? Pasaport. Arsoka harika, pasaporta ne gerek var değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Abi ne salak insanlar var ya. Ah, ilk bölümümüz bitti. Ay ilk günümüz ne bölüm. Akşam altıdan sonraki aylarda ödeme alınmaz. Abi. Para yok. Fakirlikten ısınmaya verelim. Yiyecek alamayacağız. Aç olacaksınız. O kadar ailem var benim. Bakacağım eşim var. Ne kötü bir maaş veriyorsunuz ya. on T L ya. Bir gün on T L mi ya? Arstotzka vatandaşları kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Yabancılara geçerli birer giriş izni sunmaları gereklidir. Hmm. Giriş biletleri artık yeterli değildir. Devam tamam. Yürü.
Gel bakayım. Şimdi kimlik kartını da ver. Tamam. Geliş amacın ne? Ziyarete geldim. Ne kadar süreyle? Bir iki hafta kalacakmış. Bir iki hafta, tamam. Şimdi şunlar çok önemli. Bu ismi uyuyor. Erkek. Amaç ziyaret. Ee, seksen dört. Bir dakika, sen nereden geliyorsun? Orbistan. Ha, giriş biletin nerede? Bunun giriş bileti yok hoca. Giriş biletini verir misin? Ee, ne ayak bu? Bu ne oğlum? Hani bunun şeyi? Bu Arslan. Ya yürü git ya Allah için. Erkeksin. Tipin uymuyor gibi ama yine de. Bak burada gözün kapalı, burada gözün açık. Nasıl oluyor? Bu nasıl tip ya? Yere uçuyor. Hmm, erkek. Orbistan. Hadi git. Bak bu seferlik izin verdim, bir daha görmeyeyim. Bak kesin şimdi şey gelecek bak. Aa, gelmedi. Şimdi hadi ver Evren. Pasaportun nerede? İki ay duracaksın da pasaportun nerede? Lan salak, pasaportun nerede? Mal vallahi mallar ya. <clears throat> Geçici vize belgesi. Giriş vizesi. Ziyaret iki ay seksen. Verecek miyim şimdi ben buna izin? Veriyorum bak. O dedi vallahi. Bak gelirse var ya burada. Allah belanı. Pasaport eksikti var ya dedim bana. Ya fuck you. Ne bilmem ziyaret falan ne kadar sürebilir, belki birkaç gün. O ne demek lan? Belki birkaç gün ne demek lan? Şimdi bilet seksen iki on bir yirmi altı. Tamam. Şimdi bu on beş on iki seksen üç tamam. Mitos bakayım isimler uyuyor mu? İsim yazmıyor ki lan. Ne ayak? Şimdi tam yirmi yedi tamam. Koleçya, Fedor, bir şey eksik gözükmüyor. Erkeksin. Tipin aynı. Koleçya, Vedor, bakayım Koleçya'da Vedor diye bir yer var mı? Ha, Koleçya. Koleçya'ymış. Vedor tamam var. Hadi geçebilirsin. Al yürü git.
Lan Allah bunu. Oğlum şunu vurun lan şuradan. Vurun lan şunu. Birkaç ay kalacakmış arkadaş. Şimdi. Arkadaşlar giriş izni. Biletin nerede biletin? Biletin biletin nerede biletin? Şş, biletin nerede biletin? Giriş iznin nerede? Lan. Kimlik kartın. Ee, hani bunun giriş izni olması lazım. Neyse geç. <sighs> beş kredi mi? Geçersiz bitiş tarihi. Kadın en koy. Tamam. Sonun altı ay seksen iki. Hmm. Ama ablacığım hiç olmaz ki böyle iş. Getireceksin güzel belgelerini, düzgün düzgün getireceksin. Ben de izin vereceğim. Yalvararak olmuyor bu işler. Çok üzgünüm. Şşş, küfür etme lan, yürü. Abi tipe bakar mısın? seksen iki on iki. Tamam. seksen iki on bir yirmi. Ne ayaksın? Ne ayaksın ya? Üf. Olamaz, olamaz. Yok öyle iş. Yürü. Hadi gel. Sıradaki. Evraklarla evren ver lan. Geç amacınız. Geçiş yapacak ne kadar süreyle? on dört gün. Tamam. on iki on tamam. on üç seksen üçmüş. Tamam ama tamam. Ne? Al hmm, Blower Arlovska. Ne ayak bu şimdi? Şimdi siz ben, benden bunu kaçırabileceğini mi sandınız şimdi?
Ya yürü git. Salak, parmak izini ver. Al parmak izi, bas. Bence yanlış. Hmm, uyuşuyor. Ha, tamam o zaman. Al git. Bak veriyorum, bak problem çıkartma, zaten beş lira gitti. Bir beş liranın daha gitmesini istemiyorum. Lütfen. Yine bu salak ya geri. <laughs> Mal ne yapmış? Salağa bak. <laughs> Ön onaylı. Mal. O mal mı bu? Gerçekten salak mı bu yani? <laughs> Ya yemin ediyorum ne salaklar var ya. Lan basamıyorum. Ha. Yürü git ya. Al o zaman. Salak. Evranı ver evranı. Doğu Kristin. Tamam. Erkek. Kanlar. Aha. Nasıl lan? on bir on. He, seksen dört. Doğu erkek. Bakayım. Connor tamam. Hangi ne bölgesi ne bölgesi? Ha tamam, Arsoka seksen iki kilosu. Tamam hadi geç. Bir gün daha bitti. Eksi on beş mi? Abi yat var ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki vid-, e, bir daha Papers Please videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.